Herkese merhaba. Bugün sizlerle Danone Süprix oyuncak hediyeli meyveli yoğurtların Disney serisinden 4 adet daha açacağız. Bayağıdır devam ettiğimiz bu seride son videolarda hatırlarsınız bir ilerleyip bir <laughs> stabil duruma geçtik. Şu an ama yine bence iyi gidiyoruz. O yüzden ben yine bulduğum 4 taneyi aldım hemen ve sizlerle birlikte açmak için hemen getirdim. Bu arada yine bu kod mevzusuyla alakalı üstte de bir kod olduğundan bahsedildi. Ona da dikkat etmek istedim. Evet, hepsinin üstünde farklı kodlar, yani sayılar yazıyor. Ama maalesef ki ben şu an aynı kodlu olanı bulamadım denemek için. Hepsinin farklı kodları mevcut üstünde. Ancak bakalım hani hepsi farklı olmasına rağmen farklı olanlar çıkacak mı, yoksa yine aynıları bulabilecek miyiz? Çünkü biliyorsunuz ki biz aynılarını bulmakla meşhuruz. Zorlanmıyoruz aynı şeyleri çıkarmakta. Bakalım, hepsi farklı olduğu için umarım diyorum ki hepsi farklı olur. Böylelikle bu şekilde test edebileceğimizi düşünüyorum. O zaman hazırsanız hadi başlayalım. Açalım sürprizlerimizi. Şöyle. Evet, sonuncu, dördüncüyü şöyle açalım. Bakalım, hepsini zaten önüne koyacağım. Bakalım. Kodlar. Aa, Cinderella mı yine? Evet. <laughs> Bir Cinderella daha çıktı. Hemen şöyle önüne koyayım. Aynı olan çıkacak mı? Evet, çünkü kodları farklı şu anda. Ay, Rapunzel çıktı. Ay ne güzel. Prenseslerden gidiyoruz. Ama keşke olmayan prensesler de çıksa. Bakalım, belki bundan çıkar. Aa, evet, Cinderella çıktı. Onda da dediğim gibi şöyle bakacak olursam burada yazan kod 10'lu. Bunda da Cinderella çıktığı için hemen şöyle bakalım. Şöyle göstereyim. Bunda da 17 yazıyor. Evet, yani farklı kodlar yazıyor ama gördüğünüz gibi ikisinden de Cinderella çıktı. Yani bilemiyorum başka nerede bir kod var. Nasıl bir yol izlenebilir ama yani buradan en azından şu anladığımız kadarıyla kodlar farklı ama karakterler aynı. Bakalım, ters çıktı. Bakalım ne çıkacak. <laughs> Umarım Ariel çıkar. Aa, evet, Ariel'in Su altı sarayı diyeceğim. Yok, hayır, bu su altı sarayı değil. Saray gibi görünce hemen aklım Ariel'in su altı sarayına gitti. Ama değil. Burada yazılandan anladığım kadarıyla burada biliyorsunuz listede var. Cinderella Blue Castle. Cinderella'nın mavi kalesi olduğunu düşünüyorum. Zaten şuradan da şey yaparsak hani burada prensesler ve böyle 3 adet aksesuar yanında görünüyor. Çok belli olmasa da buradaki kale olduğunu düşünüyorum. Cinderella'ya ait bir aksesuar çıkmış oldu. Böylelikle bize en azından farklı bir şey çıktı diyorum. Bizi motive eden, mutlu eden şey bu oluyor biliyorsunuz hep. Ama bunların da prenses olmuş oluşu yine aksesuara göre bir nebze daha aynı olsa bile mutlu ediyor insanı. Çünkü prenseslere bakmak daha tatlı oluyor. Evet, bu açılımda da 4 adet de 3 tane yine tekrarlayan prensesimiz ve bir tane yeni aksesuarımız olmuş oldu. Bence o yüzden güzel bir açılıştı. Daha önümüz uzun, hala çıkmayan bir sürü prensesimiz ve aksesuarımız var. Ama ilerliyoruz, yavaş yavaş da olsa sürekli bir şeyler kata kata ilerlersek en azından bir şekilde bitireceğiz bu seriyi. Evet, o yüzden şimdilik bu kadar. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.